İstanbul'u terk ederek Mersin'in Erdemli ilçesine yerleştiler ve arıcılığa başladılar. Doğayla iç içe yaşayan ve iki bin beş yüz rakımda bal üreten çiftin ürettiği bal uluslararası bir yarışmada dünyanın en iyi balı seçildi.
Yaklaşık on üç on dört yıl sektörde çalıştıktan sonra gemileri yakıp aile mesleğine döndüm.
Şehirden kaçıp doğal yaşama döndüler ve arıcılığa başladılar. Ürettikleri bal dünyanın en iyisi seçildi.
Evet, gemileri yaktım. Normalde e, İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşa Mühendisliği mezunuyum.
Gemi mühendisi olan Celal Çay ile kimyager eşi Gökçe Çay, yaşam biçimlerini değiştirip İstanbul'dan Mersin'in Erdemli ilçesine taşındılar.
Çünkü e, İstanbul'un o e, zorlu yaşam koşulları, trafiği, stresinden sonra e, aile mesleğimiz olan arıcılıkta, doğada çok daha rahat çalışıyor biliyoruz.
Çift Toros Dağları'nın eteğinde baba mesleği olan arıcılığa başladı. Kovan kovan organik bal ürettiler.
Babam dedesinden öğreniyor. Dedesi de onun dedesinden öğreniyor bu mesleği. Para kazanmanın ötesinde çok güzel, narin hayvanlar.
Eşimle beraber arıcılıkla tanıştım. Daha önce balı sadece kahvaltıda tüketen biriydim. Ve ben ciddi destek olduğumu düşünüyorum. Hep beraber birlikte güzel bir şey yakaladık. Yani ortak bir şey yakaladık.
Pandemiyle birlikte doğal ürünlere olan ilgi organik bala da talebi patlattı.
Geçen seneye göre yüzde üç yüz dört yüz arası bir artış oldu talepte ürünlerimize.
Dünya Arıcılık Örgütü yarışmasına katılan çiftin iki bin beş yüz rakımda ürettikleri bal dünyanın en iyi balı seçildi.